ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Veder bırak ni beni vel mükezzibine yalanlayanlarla beraber. Öyle yalanlayanlar ki ülin ni'meti, nimet sahibi, imkan sahibi. O imkan sahibi yalanlayıcılarla beraber beni bırak. Bak bak, dikkat et bak. Nimet sahibi yalanlayanlarla beraber. Şimdi yalanlayıcıların nimet sahibi olması değil mi? Bak Mevla, hani zaten bir şey yoktur. Hani bir şey yoktur derken bir kuvveti yoktur. İtibar etmezsin, kale almazsın ama kuvveti olan yalanlayıcılar var, zarar veriyorlar. Sen dert etme. Zaten öbürüne muhatap almazsın. Öbürünü muhatap ne yapmazsın? Gücü kuvveti bir şey yok. Yani sen yalanlasan ne olur, yalanlamaz. Kimsin ki sen ya? Diye insan öyle hisseder. Ama bu gerçekten kuvvetli. Yani bir şey karar verdiği zaman yapmaya iktidarı var. Ya yapıyor da, zarar veriyor. Sabret. Ötekinde sabredilecek bir şey yok çünkü sana bir şey yapmaya takatı yok. Ama bunun var, takatı var. Bana bırak onu. Ben o varlık sahipleri, o nimet sahipleri, ben göreceksin sen ne yapacaksın. Şimdi arkadaşlar burada bir de şu var. Bak görüyor musun? Adamlar müşrik, bak onlar zenginler, onlar varlıklılar, bak Müslümanlara gariban. Ya bak Müslüman olunca böyle gariban oluyor adam. Madde bir. Müslümanlar varlıklı olsa bak bu hacılar, hocalar, Müslümanlar, dindarlar hepsi bak böyle varlıklı. Madde 2. Deve kuşuna demişler uç. Demiş ki develer uçar mı? Demişler yük taşı. Madem devesin yük taşı, demişler kuşlar yük taşır mı? Şimdi arkadaş deve misin kuş musun? Karar ver yani. Müslümanlar varlıklı olsa bir dert, varlıksız olsa bir dert. Müslümanlar ileri gitse bir dert, geri kalksa bir dert. Ne olacakmış? Söyleyin. Vasbir alâ mâ yekûlûne vehcurhum hecran cemîlâ. Bu olacakmış. Okuduk işte de. Vasbir alâ mâ yekûlûne dediklerine sabret. Sonra vehcurhum hecran cemîlâ. Vehcur terk et. Hum onları hecran terk etmekle. Cemila tatlı şekilde terk et. Hiç muhatap olma. Tın söyleyeyim bakayım. Tın günne önemli. Tın. Ama şu var. Bu tın demek insanın işini sıkar. İşte vasbir. Orada sabır. Çünkü sen insansın. İçin böyle şöyle diyeyim, böyle diyeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Değil mi? İçin bastırıyor. O zaman ne lazım orada? Vasbir alâ mâ yekulûne. Usul buymuş, uslup buymuş arkadaşlar.